Arasalar
Bulamazlar rüyada.
Kendisi yaşıyor olsaydı, günümüzde burada olsaydı bu kalabalığa ne derdi biliyor musun? Yapay zekayla hazırladım.
Beni görmek demek, behemhal yüzümü görmek değildir.
Bak dinle.
Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir. Benim kuvvetim, benim size olan muhabbetim ve sizin bana olan muhabbetinizdir. Bu millet, bu memleket yeni rejim üzerinde dünyanın en makul bir mevcudiyeti olacaktır.
Sevgili İzmirliler, İzmir'in evladı Ersin'i kocaman alkışlar mısınız lütfen?
Şimdilik yine benden bu kadar. Onur abimizi, Onur Akın'ı davet edeceğiz ama biliyorsunuz ki bugün bir konserimiz de olacak. Konser öncesinde havalar karardığında asıl gerçek şovla tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Teşekkür
Çok çok teşekkür ediyoruz Ersin Şov'a. Kocaman alkışlarımızla uğurluyoruz. Güzel İzmir'imizin komşu illerini, il başkanlarını, milletvekillerini ve il belediye başkanlarımızı, büyükşehir belediye başkanlarımızı bizlere göre sahnenin sol tarafına davet ediyorum. Ve